Merhaba Paşada.com takipçileri. Koronavirüs salgını süresince sokak röportajlarımıza kısa bir süre ara vermiştik. Şimdi tekrar sokaklardayız. Ama 3 kurala uyuyoruz. Ne mi bunlar? Sosyal mesafe, maske kullanımı ve hijyen. Virüs hayatımızdaki birçok şeye etki etti. Ama Mustafakemalpaşa'da bir şeye çok fazla etkisi olmadı virüsün. Bunu soracağız Mustafa Kemal Paşalara. Acaba virüs Mustafakemalpaşa'da neye çok etki etmedi? Bakalım ne cevaplar alacağız. Kerem, Mustafakemalpaşa'da virüsten çok fazla etkilenmeyen bir şey var. Nedir biliyor musun?
Hayır abi.
Bir düşünelim mi? Bir bakalım etrafa, bir tahmin edelim.
Ya aklıma bir şey gelmiyor şu anda.
Ben vereyim cevabı. Gezinti olabilir mi?
Evet, doğru söylüyorsun abi. Evet.
Çok etkilenmedi herhalde.
Yani aslında çoğu insan dışarıda yani şu anda. Bir kimse koronayı fazla önemsemiyor. Yani tedbirlerimizi alıp da çıkıyoruz ama yine sosyal mesafe biraz önemsenmiyor. Evet, evet.
Bilmiyorum. <laughs>
Bir düşünelim.
Arkadaşlık mı? Yani yakınlaşma mı?
Yaklaştın. Şu an senin ne yaptın ve etrafta da gerçek.
Gezmek.
İşte bu. Aranan cevap bu. Etkilemedi mi virüs gezmeyi?
Aslında biraz etkiledi ama eskisi kadar çok gezilmiyor tabii. Önceden daha kalabalıktı buraları. Artık o kadar değil.
Biraz daha olmasın. Biraz daha kontrollü gidelim. Ondan sonrasında belki daha iyi gezeriz.
İnşallah bitsin artık.
Yolculuk nereye şu an?
Eve geçiyoruz artık.
İyi akşamlar o zaman seyiriz. Biz teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Mustafakemalpaşa'da virüsün çok etkilemediği bir şey var. Ne olduğunu biliyor musun?
Etkilemediği bir şey.
Evet.
<laughs> Mesafe, hijyen.
Değil. Onlara dikkat ediyor zaten. Çok fazla böyle etkilenmedi o. O hayata devam ediyor. Bir şey var. Şu an senin de yaptığın.
Benim de mi yaptım?
Evet. Ne olabilir?
<laughs> Yürüyüş mü? Bilmiyorum yani ne olabilir?
Gezinti.
Gezinti.
Gezinti çok etkilendi mi virüsten?
Etkilendi herhalde.
Etkilendi mi?
Etkilendi.
Siz de tura çıkmışsınız.
Evet, yürüyüşü.
Yolculuk ne tarafa?
Etibank'a kadar.
Tamam.
Yürüyüşü.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Görüşürüz. Bu kadar. Hiç üzmem. Doğan, Mustafakemalpaşa'da virüsün etki etmediği bir şey var. Ona çok fazla etki etmedi. Ne olduğunu biliyor musun?
Maalesef abi bilmiyorum.
Şöyle bir etrafa bakalım, bir kopya var aslında etrafta.
Bir kopya var. Neye etkilemiyor?
Çok fazla ona etki etmedi.
Kafeleri mi abi?
Olabilir mi?
Olabilir. Neden olmasın abi?
Gezinti. Gezintiye çok etki etti mi virüs?
Gezintiye ediyor galiba abi ya.
Cadde canlı ama.
Cadde canlı ama millet anlamıyor. Ne yapalım abi?
Yusuf abi, Mustafakemalpaşa'da koronavirüsün çok fazla etki etmediği bir şey var. Ne olduğunu biliyor musun?
Yani etki etmedi derken
Onu çok fazla etkilemedi. O kendi rotasına devam ediyor. Şöyle etrafa bakarak da bir kopya çekebilirsin aslında.
yani insanlarımız genelde maskeye fazla önem vermiyor. Yani sosyal mesafeye fazla dikkat etmiyoruz. Ondan sonra
Onun haricinde bir şey daha var. Koronavirüs onu çok fazla etkilemedi.
Ben bilemeyeceğim ya. <laughs>
Gezinti olabilir mi abi? Gezintiye çok etkisi oldu mu?
Ha evet ya, o mutlaka canım. Zaten biz bunu söylerken genel itibariyle söylüyoruz yani. Şimdi sosyal mesafe dedik, yani o kalabalık gezmelerde kastettik. Yani fazla şey önem vermiyoruz. Şimdi ben de geçen gün bir şey yaşadım. İki tane polis arkadaş, önümüzde gidiyorlardı. Biz onları geçtik. Tabii önden gelen maskesizler var. Çünkü bizden önce bir kişi uyardı polislerimiz. Yani dedi ki siz takmadınız falan. Sonra onu önce taktılar. Önce vardı mı söylediğimde beyefendi maskesi geliyordu. Dedim beyefendi arkada iki polis geldi. Hemen çıkarttı maskesini taktı. Bir tanesi geri döndü. Yani biz vardı ya, yani virüsten korkmuyoruz kardeş. Polisten korkuyoruz. Cezadan korkuyoruz.
Cezadan 900 lira abi, az para değil.
Evet ya, biz ondan korkuyoruz.
Ev kirası gibi.
Kesinlikle yani. <laughs> Onun haricinde ama yine de şunu söyleyeyim. Genel itibariyle son günlerde biraz daha fazlalaştı evet.
Biraz daha
Yani bilinçlenmede de bu özellikle polislerin bu güvenlik güçlerinin uyarıları, dikkatli almaları. Ya bu da bizim için hoş bir şey yani.
Cevap yok. Yetki her şey etki etti.
gezinti etmedi abi.
Kesinti yetmez mi sokaklar doluyor.
Dolu değil mi?
Ama yaptığını.
Ona müdahale yok.
Müdahale yok. Motorlar ralli yapıyor. Ona müdahale yok.
Sen de gezintidesin abi.
Ben çikolata dondurma aldım gidiyorum.
O zaman afiyet olsun abi.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Arda ve Yağız. Sorumuz şu. Virüs Mustafakemalpaşa'da bir şeye etki etmedi. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Şöyle bir düşün bakalım. Etrafa bir bak. Neye etki etmemiş olabilir acaba?
Sosyal mesafeyi. Sosyal mesafeyi.
Olmadı.
Vallahi bilmiyorum.
Siz şu an ne yapıyorsunuz?
Yürüyoruz.
Geziyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki gezintiye etki etmemiş olabilir mi?
Ha, evet.
Değil mi? Mustafakemalpaşa geziyor. Siz de geziyorsunuz. O zaman iyi gezmeler size çocuklar. Enes, virüs Mustafakemalpaşa'da bir şeye etki etmedi. Nedir etki etmedi?
Abi herkes dışarıda, kimsenin umurunda değil yani.
Gezinti mi diyorsun yani?
Evet.
Bravo. Aradığımız cevap. İlk defa sen söyledin.
Ben mi söyledim ilk defa?
Aynen. Tek doğru senden.
Tebrik ediyorum <laughs> sana abi kendini.
Bravo Enes vallahi. Çok teşekkür ederim sana. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Neye etki etmemiştir? İnsanlara.
İnsanlara etti canım. Birçok şeyimiz kısıtlandı. Ama bir şeyi böyle çok fazla etkilemedi gibi geliyor bana.
Vallahi onu ben de bilemedim şimdi.
Bir etrafa bakınsana. Bir kopya.
Abi Allah aşkına şuraya bak, millet oturuyor. Bunun neresi virüs etkilemiş?
Ne yapıyor bu insanlar?
Virüs etkileseydi bunlar oturmazdı.
Gezinti.
Aynen.
Aynı senin şu an yaptığın gibi.
Devam ki abi her zaman.
Mustafakemalpaşa halkı durmaz diyorsun.
Durmaz abi, yola devam.
Peki.
Bence özgürlükler kısıtlanmadı. Yani burada bu yasak yok yani bence.
Yok mu?
Yok. Hani ne bileyim hani tedbir de yok bana göre. Mesela yasak olduğu zamanlarda herkes dışarılardaydı.
Yani gezintiye etki etmedi. Aradığımız cevap buydu. Çok teşekkür ederim sana. İyi akşamlar Cüneyt.
Sosyal mesafe bence.
Başka?
Başka maske takmama konusunda pek etkilememiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ya millet eskisi kadar artık yani can sıkıntısından mıdır artık bilemeyeceğim ama
Onu da 900 lirayla çözdük. 900 lira ceza alınca <laughs> onu da takmaya başladık.
evet ya millet nedense öyle oluyor ya.
Şu an ne yapıyorsun?
Yani şu an öyle bir gezintiye çıktık işte. Aynen.
Bizim de aradığımız cevap buydu. Gezintiye çok fazla etki etmedi zannedersem.
Gezintiye yani etki etmemiştir. Ya ilk başlarda etki etti ama.
İlk başta vardı.
Evet.
Şimdi biraz saldık zannedersem.
Evet saldık. Tabii doğru.
Mustafakemalpaşa özlenen günlere erken döndü gibi.
<laughs> Doğrudur tabii yani. Yani Bursa'da yani çoğunluk olarak öyle.
Mustafakemalpaşa'da virüs bir şeye çok fazla etki etmedi. Acaba o şey ne?
O şey ne? Hiçbir şey etki etmedi. Herkes dışarılarda. Ya bu kadar bir şey diyemeyeceğim şu an.
Bizim de aradığımız cevap buydu biliyor musun? Gezintiye çok fazla etki etmedi.
Gezmeden nasıl duracağız evlerde abi?
Duramaz mıyız?
Duramayız.
İnsanlar mı duramaz, Mustafa Kemal Paşalılar mı duramaz?
Mustafa Kemal Paşalılar duramaz.
Duramaz değil mi?
Gezmeden olmaz. Çok sıkıcı evler.
Kurallara uyarak gezmeye devam edelim.
Kurallara uyması da sıkıcı abi. Maske zor bak duruyor böyle. Çıkarasım geliyor.
Onu yapacak bir şey yok. 900 lira. Ev kirası gibi, dikkat et.
Tamam abi, dikkat edeceğim bundan sonra.
Eren, bugünkü konu ne biliyor musun?
Abi.
Maskeleri kolunda gezdiren insanlar.
Abi.
Ne diyorsun bu konuda?
Ya abi nefes kalıyorum abi, bende astım var.
900 lira bir de ceza var.
Abi 900 lira geçen gün yedim ben zaten.
Yemin et, akıllanmadın mı o zaman?
Vallahi Akbank'ın önünde. Abi bir daha yazmazlar herhalde be.
Bir kere yazdılar.
Bir kere yazdılar, bir daha yazmazlar abi.
<laughs> İlk elin günahı olmaz yok yani. Bir daha yazıyor adam.
Abi ne yapalım be, ödeyeceğiz o zaman, yapacak bir şey yok yani.
Bugünkü sorumuz şu. Mustafakemalpaşa'da virüs bir şeye çok etki etmedi. Neye etmedi acaba?
Niye etmedi abi?
Bir düşün bakalım, neye etki etmedi?
Dışarı çıkmaya etki etmedi abi.
Ne dedin?
Dışarı çıkmaya etki etmedi.
Gezintiye yani.
Aynen abi.
Şu an senin de yaptığın gibi.
E ne yapalım be abi be ya?
Güzel ama değil mi gezmekte?
Ha güzel tabii be abi.
Eski günlerine döndü gibi Kemalpaşa ama çok erken.
Abi inşallah geçer be, ne diyeyim?
Bir sosyal sorumluluk projesi üstleneyim. Bir maskeyi takar mısın ya?
Tabii abi.
Çok teşekkürler beni kırmadığın için. 900 lira cepte kaldı şu an.
Vallahi. Tamam abi. Evet abi. Başka sorun var mı?
<laughs> Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi?
Abi nefes alamıyorum be.
Tamam o zaman. Ben vatandaşlık görevimi yaptım. Bundan sonra sana kalmış.
Tamam abi.
Teşekkür ettim. İyi akşamlar. Sağ ol. Görüşürüz.
Vallahi önlemlerimizi alıyoruz. Neden etmediğini ben de bilmiyorum açıkçası.
Bir şeye çok fazla etki etmedi. Bir şey virüsten çok etkilenmedi. O ne acaba?
Vallahi abi bilmiyorum şu anda.
Bir bak bakalım etrafa.
Halk etkilenmedi.
Halk etkilendi. Halk bir eylem.
Dışarı çıkıyoruz.
Geziyoruz.
Evet.
Sen de geziyorsun.
Aynen.
Dondurmayı da almışsın.
Aynen.
Bravo. Aradığımız cevap buydu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür. İbrahim, Mustafakemalpaşa'da virüsün çok etki etmediği bir şey var. Nedir o?
Virüsün etki etmediği şey.
Evet.
Vallahi onu hiç bilmiyorum valla.
Bir düşünelim bakalım ya. Şöyle etrafa bakalım, bir düşünelim. Ne olabilir acaba? Senin de yaptığın bir şey olabilir.
Çok mu zor oldu ya?
Bazı oldu, onu ben işte tahmin ediyorum ya.
Şu an ne yapıyorsun?
Şu an ağzımda maske var.
Başka ne yapıyorsun?
Ondan sonra yürüyorum.
İşte etki etmediği şey bundan bu olabilir mi acaba?
Olabilir.
Gezinti olabilir mi?
Olabilir. Evet, olabilir.
Olabilir değil mi?
Evet.
Peki gezmeye devam o zaman.
Evet, gezmeye devam.
Ama kurallara uyarak.
Tabii ki bir de kolay şey yaparak, dezenfekte yaparak. Yani sağlığımızı korumak lazım.
Maske, sosyal mesafe, hijyen.
Tabii ki.
Bunları yapıyoruz değil mi?
Ya tabii ki her gün, her akşam yatarken falan hep yapıyoruz yani.
Teşekkür ettim sana İbrahim.
Sağ ol, iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar.